Geçelim içeri.
Haydi burası mı? Tiyatro ama burası.
Tiyatroda olacak.
Tiyatroda hep geçiyor.
Şöyle oturalım. Hani Naz...
İkili koltuklar.
Ee, o zaman biri tek oturacak. Kim oturacak tek?
Ben tek oturayım.
Yok ya. E, Atlas sen arkaya geç, biz beraber oturalım.
Tamam. Pardon.
Siz erkek erkeğe otursanız da beni bir tek bırakın ya.
Üf, tamam. Atlas senin yüzünden hepsi.
Ya beni artık suç atmayı bırakır mısın? Kız belki tek oturmak istiyor. Arkadaşını görecek.
Evet sayın seyirciler, şimdi söylememi istediğiniz bir şarkı var mı?
Hmm, bir düşüneyim. Hmm, Halilili söyler misin?
Tamam gülüm, hemen söyleyeyim. <laughs>
Yok ya ben e, şey istiyorum ama. Ha vili vili vili. <laughs>
Ee, tamam Halilili.
Ben de hala istiyorum.
Halilili söyleyeceğim zaten. Halilili halilili halilili.
Yanlış yanlış söylüyorsunuz. Ha li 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 ha vili vili vili.
Çocuğum, çocuğum bir dur.
Ya ablacığım ben söyleyeceğim diyorum ha.
Halilili halilili halilili. Ay ne oluyor ya? Ne?
Halilili halilili bitti.
Halili Halili aynen.
<laughs>
Aa Halili Halili neymiş? Neyse ben göremiyorum. Şöyle öne geleyim, olur mu?
Belki kızın yanına Naz gelecek yani.
Üf, tamam tamam. Alın rahatlayın. Şöyle.
Bu arada bir şeyler alalım mı?
İçecek falan var mı ya?
Ben alıyorum.
Getirir misin? Yanın yanına oturabilir miyim? Naz hangisi?
Naz!
Heh.
Nazcığım canım.
Merhaba canım.
Nasılsın tatlım bebeğim?
Abi ben de çok iyiyim. Ee, iki dakika oturalım. İki dakika oturalım mı? Ya ben çok yoruldum zaten.
Tamam olur kankacığım.
Ee, tamam gel oturalım sahneye. Ee, bu kim?
O benim arkadaşım.
Ee, ben şöyle geçeyim o zaman. Merhaba, hoş buldum. Adın neydi bu arada? Rüzgar. Benim de Naz. Biz gel şöyle oturalım canım ya. Çok yoruldum çünkü daha deminden beri dans ediyoruz. Halileli söylüyorlar da.
İçecek aldın mı?
Alıyorum. Ben
E, ne isterdiniz beyefendi?
aldım bitti.
Bir tane mi içecek aldın cidden? Nasıl centilmensin sen ya?
Allah'ım elim.
Beyefendi ne istersiniz başka?
Bok.
Rüzgar. Benim adım Rüzgar ve ben bir tane içeceğim. Onlara, kadınlara getirmiyorsun.
Çok teşekkür ederim beyefendi.
Merhaba.
<laughs> Çatlayacağım.
<clears throat>
Bok.
Merhaba, benim adım Naz, senin adın ne?
Ben. Benim sevgilim var.
Bir söz. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Merhaba, benim adım Nur. Naz, senin adın ne?
Atlas.
Hadi dikleyeceğim artık ya. Üf, ama söylesene artık ismini.
Atlas diyor ama.
E, tamam. E, bu arada çok ta tanıştığıma tanıştığıma memnun oldum.
Bekle. İpe'ye göstereceğim. Tamam.
Teşekkür ederim kanka.
Beş.
Ne isterdiniz? <laughs> Biz niye burada oturuyoruz ya? Gel şöyle oturalım.
Tamam. Ah! Terledim zaten.
Kanka.
Sıcak.
Telefonunu bırak.
Kanka senin sevgilin var mıydı?
Yok kanka ama şu an birinden hoşlanıyorum sanırım. Ya kanka nasıl söyleyeyim bu ulu orta?
Söyle bir şey.
Ay kanka, senin bu arkadaşın var ya Rüzgar, ben ondan hoşlanıyorum galiba. Çok yakışıklı, şu saçlara, şu kir kirpiklere, şu kaşlara bak, piercingli.
Tamam hoşlan.
<gasps> Zaten ben de öyle dedim. Nasıl demiş zaten? Bu da şey yapmış yani. Evet evet evet. Yok ben gitmeyeceğim. Atlas sen niye hiç konuşmuyorsun ya? Ben telefonla konuşuyorum diye mi?
Ya ne bileyim sıkıldım, sen konuşuyorsun. Ne yapayım?
Tamam.
Biraz istesem azar işitiyorum.
Atlas bir gelsene.
Geleyim.
Sana bir şey demem lazım.
De.
Nereye gidiyor bunlar?
Kanka sana bir şey söyleyeceğim.
Ay abla çık. Hı, söyle.
Bu şey var ya Naz.
He, ne olmuş oğlum?
Rüzgardan.
Ne?
Evet.
Ne? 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 Oha yani. Ciddisin değil mi?
Evet. Naz dedi.
Rüzgar hoşlanıyor mu acaba? Bilmiyorum ki, ben sorarım.
Sorsana.
Evet, tamam. Gidelim.
Tamam tamam tamam. Bizi bir şey zannedecekler şimdi.
Ya böyle ne parasını?
Ya bu yine parasını ödemeden gitti. Ama nasıl olacak böyle? Ama olmaz ki. Parasını versene beyefendi. Beyefendi. <laughs> Parasını versenize. Kız kucağına oturdum. Git şuradan.
Ya kucağıma niye oturuyorsun? Seni şikayet edeceğim.
Vereceğim Allah'ın cezası.
Pis kara karı.
Al. Çıkışta verecektim belki mısır alırım diye. Almıyorum mısırın.
Beyefendi gitmeyin.
Paranı verdim ya.
Ne oluyor ya?
Boş ver.
Ay kanka ne oldu, birine söyledin mi kız? Söyleme sakın. Şu Atlas denen sapığa mı söyledin yoksa? Tipe baksana, sapık gibi aynı.
Kanka öyle deme ya. Çocuğa niye öyle diyorsun?
Kanka sana bir şey soracağım. Ama adam akıllı cevap ver.
<laughs> He. Sor kanka.
Ya kanka şu Naz var ya.
He.
İşte Naz var.
Hı.
Nasıl? Ona bir cızırtı falan hissediyor musun? Seni bu kalbin her zaman cızırtı diyor ya.
Benim ben ben İpek'ten hoşlanıyorum kanka, ne? Kanka ama güzel kız aslında biliyor musun? Yani çok da kötü değil.
Kanka İpek sorarım da bilmiyorum ya senden hoşlanmıyorsa. Ya bir düşün bence.
Kanka
Kız çok güzel yani sana göre de ben benim tarzım değil kız.
kanka güzel ama ne bileyim şimdi daha tanımıyorum sonuçta. Ee, şey kanka
Tanışın o zaman, tanışın. Efendim.
kanka hoşuma gitti sana. Ee, Naz!
Efendim.
Ee, bir benimle gelir misin?
Ha, ha, geldim.
Oldular kankam.
Gel bir gel.
Ay şu şartı da dilime dolandı. Halilili. Şu şarkı da dilime dolandı.
Ablacığım bir sus da, Allah Allah. Burada bir şey konuşuyoruz ya. Al çikolatasını kafana çal. Halilili, halilili. Halilili. Ne sö- Abi bir şey söyleyeceğim sana, buraya gel. Ee, Naz. Ben Naz, ben senden sanırım hoşlanıyorum. Ne? Ee, e, sanırım duygularımız karşılıklı. Ee, ben de senden hoşlanıyorum. Ama ama hiç söyleyemedim çünkü. Ah, Naz, lafı fazla uzatma. Abo! Halilili, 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 halilili.
Ne oluyor?
Eh, gidelim artık. An, bence anlamışlardır.
Ne oluyor ya?
Ne ya?
Öf, çok sıcak olmadı mı sence bura? Sanki sanki burası çok sıcak olmadı mı?
Evet, evet, evet.
Ee, e, ben gidiyorum. Ee, İpek, Atlas görüşürüz. Ben gideceğim. Ee, neyse balodan görüşürüz. Ee, Naz'ın numarasını sonra verirsiniz. Ben telefonumu şurada unutayım. Halilili, halilili, halilili.
Bir sus bacım be, bir sus da. Ama yavrum dilime dolandı. Gel şu kadının yanına götüreyim de seni bir bakın şuna. Ablacım. Ablacım. Şu bayana bir şey yap da söylesin şu şarkıyı. Tamam, veriyorum hemen. Ay mikrofon nerede ya? Çocuklar istediğiniz bir parça varsa hemen şu kadından sonra söyleyeceğim. Söyle abla, söyle, rahatlan söyle. Halalalo halalalo halalalo. Halalalo.
Ama sen sen az bir İpek'le konuşsak biz.
Tamam ben gideyim hemen.
Oldular.
Kanka oldular işte, oldular.
Kanka <clears throat> kanka işlerini geçsek mi?
Olur ne yani? Nasıl yani?
Ya boş ver. Neyse. Şu
Söyle söyle kanka. İçinde kalmasın.
şu rüzgar işte takılıyor ya bize. Artık yani kanka olmasak mı?
Hmm, bilmiyorum ki yani. Eve gidince bir karar veririz.
Ya bu aniden söylediğim için özür dilerim.
Tamam artık. Yani
Tamam.
bakarız eve gidince. Ben şu an ne diyeceğimi bilemedim.
Rüzgar salarsa. Rüzgar malı.
Ab Ablacım artık bir dur.
Abla dur abla. Abla. Abla kulağım abla. Abla kulağım. Abla kulağım abla.
Part üç.